Aa arkadaşlar kim ağlıyor ya böyle? Duru mu ağlıyor? Aa Ece yatıyor arkadaşlar. Ne oldu Ece? Niye böyle yatıyorsun bir de ağlıyorsun burada? Aa Ececiğim ne oldu? Bırak beni Hülya, bırak bırak ağlayacağım işte. Aa ne oluyor ya? Bir Duru'yu çağıralım arkadaşlar. ASEL Duru. Anneciğim Ece ağlıyor burada. Duymadın mı? Baksana. Ye-
Duydum. Ben de çocuğu beni uyutuyordum anne.
Cicobella'yı mı uyutuyordun? Tamam uyumuş o. Senin yatağın üstüne yatmış anneciğim ağlıyor.
Ece iyi misin? Neden ağlıyorsun güzelim?
Konuşmak istemiyorum Duru.
Partiye mi gideceksin?
Hayır. <laughs> Evet sen arkadaşının yanına gidecektin Ece.
Arkadaşın yanına mı buluşacaksın?
Gel bakalım şöyle. Gel bakalım sen ağlama artık. Güzel güzel bu saçlarına bu gözlerine yazık. Evet arkadaşının yanına gidecektin. Niye gitmedin sen? Gidemedim çünkü. Aa neden gidemedin?
Çünkü elbisesi yok.
Elbisesi mi yok? Aa ama üstündeki kıyafetler çok güzel.
Hayır.
Aa ama üstündeki elbiseler çok güzel Ececiğim. Hayır işte hayır beni anlamıyorsun Hülya. Sürekli aynı şeyleri giyiyorum. Bugün arkadaşımın doğum günü var arkadaşlar. Ve ben gidemiyorum. <laughs> Ay dur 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 ağlama. Bunun için ağlanılır mı? Çok güzelsin işte. Ne olmuş ki aynı kıyafetleri giysen? İstemiyorum dedim. Aa Duru ne yapacağız ya?
Elbise de değil, ona.
Senin elbiselerinden giydirelim mi?
Evet, ona bir elbise getireceğim anne.
Dur anneciğim dur. Kabul edecek mi bakalım Ece? Ececiğim Duru'nun elbiselerinden ister misin? Hmm, şey isterim ama bana olur mu ki Duru'nunkiler?
Abu sen de kız olmuşsun. Benimki büyük.
Hmm, şöyle yapalım. Duru sana bir tane elbise seçsin getirsin. Ondan sonra bakalım elbise, elbise sana olacak mı? Eğer elbise sana olmazsa ne yapacağız? Ee, elbiseyi ben senin üstüne göre dikeceğim, tamam mı? Gerçekten mi Hülya? Gerçekten tabii ki. Hadi arkadaşlar üç saniye bekleyelim. üç saniye sonra Duru elbisesini getirecek. Bu üç saniye içinde de ne yapacağız? Kanala abone olup bildirimleri açıp bize yorum yapacağız. Tamam mı? Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. üç saniye geliyor. Arkadaşlar abone oldunuz mu kanala? Abone olan herkese çok teşekkür ederiz. Ve bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Duru ne getirdin sen? Unicorn elbiseni mi getirdin Ece'ye? Anneciğim sen çok iyi kalpli bir kızsın ya.
Bakın şöyle.
Ece bayılacak buna.
Bak.
Bak Ece, Duru sana ne getirmiş.
İnanmıyorum. Çok güzel. İyi ki varsın sanırım.
Ay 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 arkadaşlar. Şimdi Ece'ye bu unicornlu elbiseyi deneteceğiz. Bakalım Ece'ye olacak mı? Duru'cum Ece'nin üstünü çıkartır mısın anneciğim? Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bakalım olacak mı? Olmayacak mı?
Olacak.
Duruş çıkarsın Ece'nin üstünü bir güzel. Heh, saçlarını da yapacağız. Makyaj da yapacağız. Değil mi anneciğim?
Ececiğim bu ayakkabılar kalsın mı senin ayağında?
Evet evet kalsın.
Tamam.
Elbiseye de uyuyor zaten.
Tamam.
Duru'cum dur, askıdan çıkarayım ben de anneciğim, vereyim sana. Heh.
La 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 la.
Evet şöyle askıdan çıkaralım bunu arkadaşlar. Ay bayağı da uzun bir askıymış. Bakalım nasıl olacak Ece. Peri kızı gibi olacak Duru.
Dur ben bir ayakkabılarını çıkartamam.
Giydirebilecek misin anneciğim? Hayır hayır çıkartma çıkartma, gerek yok ki.
Ama öyle giydiremem ki.
İyi tamam hadi sen bilirsin. Öyle giydiremem dedi Duruş.
Giydiremem. Ececiğim evdeyken çit çita atıyoruz. Ama giydiremezsem de çita atıyorum.
Hadi bakalım dene bakalım giydirebilecek misin? Yoksa ben yardım edeceğim arkadaşlar. Çok güzel toka takacağız Ece'ye. Makyaj masamızda çok güzel de makyaj yapacağız. Bakalım peri kızı gibi olacak mı? Doğum gününün en güzel kızı olacaksın Ece. Değil mi Duru?
Evet.
Bu arada sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Çok hastayız. Hala iyileşemedik. Yani günlerdir geçmiyor.
Ay, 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 didiler dolu.
Siz de dikkat edin. Ay Duru gerçekten giydirdi. Kollarını sokman lazım.
Didiler dolu.
Yere yatır Ece'yi.
Didiler
Ece'yi yere yatır. Heh. Kollarını sok bakalım.
düştü.
Sok kollarını da. Hmm. Ay Duru.
Ay didiler didiler.
Çok yakışıyor gerçekten. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Oh didi didi.
Makyaj yapacağız Ece'ye.
Didi didi didi.
Bakalım Ece güzel olacak mı?
Ece.
Ay dur biraz yavaş ol lütfen, canım acıyor.
Ben tamam. Didimeye çalışıyorum. Kolunu sokamıyorum ya.
Aa tamam kızlar, kavga etmeyin. Hadi Ececiğim sen de biraz Duru'ya yardımcı ol ama. Ay tamam tamam.
Elini buraya getirsene ya.
Duru sen hadi getir bakayım, ben getireyim elini. Heh, şöyle sokalım arkadaşlar. Nereye gitti eli? Burada işte. Heh, bu kadar basit.
He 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 he.
Hmm. Arkasını şimdi kapatmamız gerekiyor Duru'cum.
Ben kapatayım.
Hadi kapat bakalım arkasını.
Sen tut Ece.
Ay Ece çok kocamansın Ece.
Bir de saçlarını.
Arkadaşlar şimdi bu elbiseyi Ece'nin üstüne göre ayarlayıp geliyoruz. Ece'yi bakalım beğenecek misiniz? Boydan göstereceğim size. Hadi bakalım. Hokus pokus.
Cool.
Arkadaşlar bakın Ece'yi. Ay dur şöyle koyayım Duru. Tam göstereyim Ece'yi. Allah'ım Allah'ım çok güzel olmadı mı? Elbisesi tam üstüne göre oldu. Peri kızı gibi oldu. Bakın Duru da güzel pembe pembe ayakkabılarını giydiriyor. Ececiğim içine sindi mi elbisen?
Sildi tabii, silmez olur mu? Bayıldım Duru, çok teşekkür ederim elbise için.
Rica ederim.
Ay Duru sen çok güzel kalpli bir kızsın ya. Elbisesini paylaştı Ece ile arkadaşlar. Paylaşmak çünkü çok önemli.
Böyle biraz.
Bakayım Duru. Dur.
Dön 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 dön.
Dön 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 dön. Bakın döndürüyor bir de, döndürüyor bir de. Duru, peki sana bir şey soracağım anneciğim.
Prensesim benimle evlenir misin?
<laughs> Şimdi seninle bir şey soracağım.
<laughs>
Ece'ye pembe pembe tokalar çok güzel olur. Pembe tokalarını paylaşmak ister misin? Sonra da makyaj yapalım.
Evet.
Hadi bakalım. Ay açmayın o çekmeceyi. Neden? Yok yok açmayın açmayın. Aa neden? Ece ne yaptın o çekmeceyi? Ya ben size açmayın demiştim. Biraz Duru'nun çok güzel tokaları vardı. Onlara baktım arkadaşlar ve çok dağıttım o çekmeceyi. Ay gerçekten buranın hali ne? Gerçekten bak savaş alanına dönmüş resmen. Ay çok kötü olmuş. Duru ne yapacağız şimdi o çekmeceyi?
Evet. Biraz daha toplarız anne. Hele tabii işte makyaj masasına gidelim bakalım.
Toplar mıyız?
Ela onu ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı makyaj masasına?
Dağıttı.
Ela mı dağıttı?
Evet.
Ece toka çekmecesini dağıtmış. Ela da makyaj masasını. Ama önce Ece'ye toka seçeceğiz anneciğim. Şimdi güzel şöyle bir toka seçelim. Tabii o çekmeceden toka bulabilirsek.
Evet.
Elbisene uygun pembe. Pembe seçelim değil mi Duru? Hadi bakalım. Pembe toka seçelim. Bakalım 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 nasıl bir şey seçelim.
Aa.
Ne bu? Yok anneciğim öyle değil de.
Bak. Burada bak.
Yok yok yok. Fiyonk istiyoruz.
Anne bak bak.
Fiyonk.
Bak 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 bak.
Ha, bu, bu mu? Hangi renk? Gel soralım arkadaşlar. Fiyonkların hangisi güzel olur sizce?
Ya.
Duru hangisinin eşini önce bulursak önce onu takalım o zaman. Olur mu?
Tamam.
Ya da bir tane arkasına takalım. Örgü var zaten.
Olur.
Olur mu? Sen hangisini diyorsun?
Ama anne lütfen.
Hangisini diyorsan onu takalım anneciğim.
Lütfen arkasına takmıyorum.
Tamam, hangi rengi seçiyorsun?
Evet.
O. Tamam bakalım. Tokamızı da seçtiğimize göre. Ececiğim bu arada partiden geldiğin zaman o çekmeceyi topluyorsun hayatım. Hı, tamam tamam. Duru Ece'yi tutar mısın? Tut bakalım.
Aa, bu da çıktı.
Tamam tut bakalım Ece'yi. Hı. Koy bakalım asayı da oraya. Eline mi tutacaksın?
Yok.
Evet. Ece'nin tokasını da taktık arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu.
Hadi şimdi makyaj masasına.
Duru'nun da arkasında sarı saç var arkadaşlar.
Anne şimdi hazır mısın makyaj masasına?
Bakın. Bakın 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 çok güzel. Makyaj masası hazırım.
Bım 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 bım. Ta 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 nasıl dağıttı bak.
Ah ah Ela ah. Tamam hadi makyaj masasını şuraya getirelim.
Bak nasıl dağıttı bak. Aradığını bulamıyorum ya.
Ya Duru bir şey diyeceğim.
Aradığını bulamıyorum.
Ece çok güzel olmadı mı? Gerçekten bakar mısın saçına başına?
Aradığını bulamıyorum ya. Aradığını bulamıyorum.
Toplayacağız anneciğim, ne yapalım? Ela'mız da meraklı, bakar mısınız? Süsüne püsüne boncuklarına tokalarına. Çok meraklı. Tokanın eşini arasaydık da bulamazmışız.
Ay, ojelere bak, ojelere.
Buradaymış.
Ojelere.
Evet ojelerine bakın. Oje bile sürmüş.
Hadi Duru'cum makyaj masasını şöyle ortaya çekelim.
Ececiğim şimdi.
Bunu ben koyayım anneciğim. Sen de gel Ece ile burada dur.
Anne ben bu oturdum.
Nereye? Buraya mı oturacaksın? E sen oraya oturacaksan Ece'yi nereye oturtacağız? Ece'nin boyu çok uzun zaten. Yere otursun. Ya da şurada bir tane daha sandalyemiz var.
Yok Ece bu yok, çok uzun olduğu için yere oturdu.
Tamam, olmadı ayağı da kaldır. Şu makyaj masasını taşımaya bana yardım et. Onu karar veririz anneciğim. Makyaj masasına göre karar vereceğiz arkadaşlar.
Böyle dursun. Anne böyle dursun.
Tamam, gel bakalım sen önce buraya. Bana bir yardım et bakalım. Ha, gerçekten çok dağıtmış Duru. Ay ayağına gelecekti az daha parfümün. Az daha ayağına düşecekti anneciğim. Onu ver bana, düşmesin ayağına falan.
Bakalım.
Hah.
Ben tutayım tutayım.
Tutacak mısın? Kenarından tut. Kaldır bakalım. Kaldır bakalım. Kaldır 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 kaldır. Hah. Evet. Hmm.
Ben evet.
Buraya mı koydun Ece'yi? Bak Ece'yi şöyle yapalım. Ece gel bakalım sen. Güzel üstün kırışmasın. Tamam mı? Saçın da bozulmasın. Ece'yi şöyle tutalım arkadaşlar. Ya da böyle tutalım.
Anne şimdi makyaj masasını toplamamız lazım.
Duru'ya yakın. Heh. Evet ya.
Aradığımı bulamam.
Anneciğim çok haklısın. Ececiğim sen şöyle biraz dur. Sakın oturma. Üstün kırışmasın, tamam mı? Dur bakalım, öyle tam bir prenses oldun zaten. Şu makyaj masasını bir toplayalım. Ondan sonra da Ece'yi süsleyelim arkadaşlar. Duruşum hadi toplayalım. Ece doğum gününe geç kalmasın. Arkadaşının doğum günü partisi varmış arkadaşlar. Şimdi şu makyaj masasına bakar mısınız? Glitterlar falan dökülmüş.
Ana buraya ne yapışmış?
Kızım bu ne burada? Ah ya. Ah bunu da mı Ela yapmış?
Evet.
Ama makyaj masası bu kadar e, dağınık olmamalı. Hijyenik olması gerekiyor. Arkadaşlar yüzümüze sürüyoruz.
Bunu sakın atma. Bunu sakın atma. Bunu sakın atma.
Yok anneciğim niye atayım? Şimdi güzel bir ıslak mendille silelim şöyle. Ha, şunlar yerinde dursun. Bak onlar düzenli. Arkadaşlar şöyle bir güzel silelim.
Ben sileceğim.
Heh, sil anneciğim hadi sil. Güzel sil bakalım. Güzel sil, güzel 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 güzel. Makyaj masamızın hijyenik olması gerekiyor. Bunları yüzümüze sürüyoruz, ağzımıza sürüyoruz.
Iş.
Sildin mi? Ver onları ben güzel toplayayım yere dökülmeden. Şöyle bir alalım arkadaşlar.
Yırtılan.
Evet hep glitter dökülmüş.
Onu da Ela yaptı.
Ah Ela, ah, Ela'mız çok süslü. Obur olduğu kadar da süslü. Yemek yemeyi de çok seviyor arkadaşlar. Böyle oturmuş buraya makyaj eşyalarını karıştırmış. Seni gidi Ela, seni gidi bıdık. Heh. Şimdi Duruşum ben sana vereyim anneciğim malzemeleri, sen yerine koy, olur mu?
Olur anne.
Hadi bakalım anneciğim. Burada bu var ama bu yedek galiba. Makyaj masanınki bu. Al anneciğim bunu koy bakalım yerine.
O yedek.
Heh, evet. Hadi tamam bırak artık onu. Bunu koy bakalım yerine. Heh.
Çöpe de atabilirsin onu. Bak bak o da oraya yapıştırıyor. Kız sen de Ela kadar en az yaramazsın ha Duru. Bak onu da oraya yapıştırır. Burada bizim çöp kovamız var. Çöp kovamıza niye atmadın?
Çünkü o çöp değil anne. O benim çalıştığım yerli kağıtı o onu yapıştır diyor.
Hmm, hadi inandım. Peki ojelerini koy bakalım.
Onu ben çalışıyorum bazen.
Arkadaşlar şöyle kromili parfümü var.
Eskiden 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 ben o eskiden ben e, işe gidiyordum.
Tamam anneciğim, tamam boş ver. İstediğin yere koyabilirsin. Burada glitter'ımız var. Glitter'ımızın haline bakın. Duru, e, ilk dışarı çıktığımızda glitter almalıyız, tamam mı?
Evet.
Glitter'ımız kırılmış arkadaşlar. Şimdi şöyle Duru'nun diğer makyaj malzemeleri var.
La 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 la.
Bunu saçına sıkıyoruz fıs fıs fıs. Ne yapıyorsun?
Kendimi hazırlıyorum. Ben de partiye gideceğim ya.
Ama önce Ece'yi hazırlayacağız ya.
Ece'den sonra zaten partiye gideceğim.
Tamam. Ay Duru bunu da bak ne yapmış Ela.
Ya kızım sen kıldın değil mi? Doğrudur ya.
Hayır ya, ben niye kırayım anneciğim?
E,
Çıktı, ben bir takmaya çalıştım, elimle takamadım. Hı, aferin benim kızıma.
Ela kırmış bunu ya.
Şöyle arkadaşlar kırmızı ruju var.
Kırmış ya. Kırmış ya.
Bakın. Kırmış mı?
Evet ben de takamadım ya.
Of ya. Neyse hadi gel takarız onu birazdan. Kenarda dursun. Şöyle taraklarımız var.
La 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 la.
Minnoş taraklarımız. Ece'nin saçını yaptık arkadaşlar. Sadece makyaj yapacağız.
La la
Birazcık makyajı da var. Bakın böyle çantası var. Çantayı da taksın Ece. Şöyle kenara koyalım.
la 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 la
Arkadaşlar verdiğim her şeyi Duru kendine sürüyor, yapıyor.
la la.
Sen mi saçlarını tarıyorsun? Al tara bakayım saçlarını. Duru senin saçını tarayabilir miyim? Hadi ver.
Ama bununla.
Tamam hadi gel bakalım. Ay, ay, ay çok güzel oluyor.
Bu saçımı da bununla.
Ha, orayı da onunla mı? Ver bakalım. Getir bakalım. Kıvırcık saçlı kız. Pamuk saçlı kız.
Ben prensesim ben. Ben prenses.
Ne oldu? Oradan bakıyor değil mi? Yok yok, onun saçları hazır.
Ben prensesim. Kıskanma ben.
Kıyafeti hazır.
Kıskanma lan ben.
Niye kıskansın ayol? Sen de. Hadi bakalım. Şimdi ne var başka? Şunları da hemen kaldıralım. Makyaja başlayalım arkadaşlar.
La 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 la.
Bakalım Ece güzel olacak mı? Bence çok da güzel olacak. Hadi al anneciğim şunları. Makyaj masamız gayet güzel oluyor arkadaşlar. Mis gibi toparlıyoruz. Çok hijyenik hazırlıyoruz değil mi Duru?
La la.
Bak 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 bak. Kız hadi Ece geç kaldı. Ya dur ağlayacağım ama artık. Hadi lütfen lütfen geç kalıyorum.
Tamam.
Ya ben sana dedim Duru. Kız geç kalıyor işte.
Tamam tamam.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Hazırlanıyor makyaj masa.
Hadi bakalım. Hah.
Siz de bir alışkın olmuyorsunuz he.
Ay Duru sonra bana mutfağına da şöyle e, bitki çayı yapar mısın? Sesimin haline bak, sesim yerine gelsin ya.
Anne ben ben çok yoruldum ya.
Ya ama ben çok hastayım.
Çok yoruldum. Ece'ye baktım. Ela'ya baktım. Onlara kahvaltı yaptım. Evi süpürdüm. Evi Evi sildim. Onları, onları, onları okula götürdüm.
Oo. Neyse bitki çayımı ben. Okullar tatil bir kere, uydurma.
Hayır, onlar okula gittiler.
Ha, peki tamam, peki tamam anneciğim. Arkadaşlar Duru'nun çok işi varmış. Ne yapalım artık? Ben de bitki çayımı kendim yaparım.
Ya, bir zahmet.
Heh, gel. Bir zahmet diyor. Bak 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 bak. Bir de nasıl düzeni var bakar mısınız?
Bu yedek.
Nasıl güzel düzenledi.
Anne bu yedek yedek.
Yedek mi? İyi tamam. Bunlar?
Bunlar yedek değil.
Ha, iyi tamam. Şöyle de bir küçük ruj var. Ay yanlış koymuşum. Bak bak bak. <laughs> Onu da koy. Tamam. Şimdi Ece'yi getirelim. Ece'ye bir makyaj yap bakalım. Nasıl makyaj yapacaksın Ece'ye? Ece'nin zaten çok güzel makyajı var yüzünde. Biraz parlatacağız arkadaşlar. Bakın rimelini sürmüş. Pembe pembe göz farlarını sürmüş.
Ama burada yok ama.
Evet, yanağına biraz glitter süreceğiz Duru'cum. Hadi bakalım. Bir ruj sürelim, bir glitter sürelim.
Hadi bakalım ne istersin burada? Ne istersin?
Pembe glitter istiyorum Duru.
Tamam.
Evet, doğum günü partisine gidiyor. Gerçekten partinin en güzel kızı.
Bak pembe. Pembe.
Hadi sür bakalım pembe ruj.
İstediğin renkte.
Tamam, ben böyle tutayım, göremiyorum çünkü anneciğim.
Ben göremiyorum.
Heh, sen göremiyorsan sen yönünü değiştir. Evet, bakın arkadaşlar.
Hayır, bunu sana sürmedim ama.
Tamam, ha sür sür sür. Hadi böyle dursun. Ece'yi görelim. Kafanı çek anneciğim, kafanı çek. Heh.
Ta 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 prensesim çok güzel oldu.
Ay gerçekten zaten su gibi, bakar mısınız? Şimdi yanaklarına süreceğiz Duru'cum. Glitter nerede?
Yaratı.
Aa, nereye koydun glitter'ı?
Aa buraya.
Ha, alta mı koymuşsun? Hadi al bakalım glitter'ı da. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Biraz önce ağlıyordun ama. Sizin sayenizde mutluyum artık. Ya sen Duru'ya teşekkür et. Seninle tütü elbisesini paylaştı. Bak çok da güzel oldun gerçekten.
Ee, o tütü elbise, o tütü etek değil elbise.
Ne oldu? E tamam, e, elbise dedim ben de.
Sana tüt ama tütü, tütü etek dedin.
Etek mi dedim?
Evet.
Arkadaşlar etek mi dedim, elbise mi dedim?
Etek.
Ece ne dedim? Ay hatırlamıyorum. Allah Allah. Bakalım arkadaşlar ne dedim, yoruma yazın bakalım.
Anne açar mısın? Açar mısın? Ece'yi tutayım ben.
Hah, tut bakalım Ece'yi. Açalım.
Ece'cim. Sen tutun.
Evet, tutuyorum sana böyle.
Tut.
Ben sana glitter, glitter'ı tutuyorum. Sen de Ece'yi tut bakalım.
Hangi renk istersin? Şu mavi.
Pembe. Maviyi de mi istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Ay düşüyorum, düşüyorum.
Bunu niye biz tutuyoruz ki? Bunu makyaj masasına koysan anneciğim. Heh, hadi bakalım.
Tut. Beni ya.
Gösterelim şöyle.
Hop. Çok güzel.
Oo, dur biraz daha parlat. Biraz daha eklemelisin mavi. Mavi çok yakıştı gözlerine. Heh.
Tut.
Tiki.
Kız hadi hadi güzel güzel yap Duru.
Tiki.
Bak niye buraya burnunun kenarına pembe sürdü arkadaşlar? Niye göz farı sürdün? Glitter sürecektik ama.
Gel bakalım. Başka hangi renk istersin? Mor, mor.
Duru'cum hadi hadi glitterlarını iki yanağına glitter süreceksin.
Mor istiyorum mor. Mor istiyorum.
Hadi. Tamam, mor isteyebilir çünkü üzerinde mor renkler var. Glitter sür sadece yanaklarına. Onun gözünde far var. Hı. Sür bakalım, sür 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 sür.
Bak.
E, biraz oldu evet. Biraz da şu tarafa. Hmm. Biraz zaten Ece sürmüş bu tarafına sanki.
Şurada. Evet.
Oo, saçına da geldi. Seni süslü kız. Sen zaten makyajını yapmışsın. Vallahi yapmış.
Mavi.
Hmm. Arkadaşlar beğendiniz mi beni? Vallahi ben çok beğendim. Kılık, kıyafet, ayakkabı her şeyinle çok güzel oldun Ececiğim. Teşekkür ederim Duru benimle ilgilendiğin için. Elbiseni benimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Rica ederim Ececiğim. Her zaman sen ne istersen veririm ben sana.
Ya çok şanslıyım.
Ben sana kurban olalım.
Ya Duru çok şanslıyım gerçekten. Arkadaşlar ben arkadaşımın doğum günü partisine gidiyorum. Duru bana çok yardımcı oldu.
Hadi. Oraya da ben götüreyim seni.
Bana yardımcı olduğu için lütfen Duru'nun kanalına abone olun.
Götüreyim mi seni oraya?
Hadi bakalım siz ikiniz gidin o zaman. Ben de şu makyaj masasının son halini göstereyim. Arkadaşlar buranın tekrardan toplanması gerekiyor. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.